Hadi oğlum.
Gel. Gel.
Yevmiye işçilerin durumuna göre değişiyor. İstekleri çok olursa çok veriyoruz, az olursa az veriyoruz.
Gel. Ha? Ne oldu? Hadi. Tamam hadi.
Evet, bir de çay bahçeleri.
Gel.
Bize bir şey yapmıyor. Biz küçüklükten beri boğamızı büyüttüğümüz için bize bir şey yapmıyor. Oynamak için e, e, videolarda gördüğünüz gibi şımarık hareketler yapıyor sadece. Başkalarına vur, vurmaz, e, vurmaz. Çünkü öyle kötü huyları yoktur. Sinirli olan boğalar başka insanlara vurabilir. Kendi sahibine de vurabilir.
Ne? Nerede? Ha? Neresi? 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 Burası.
Evet, güçlüdür tüm boğalar.
Burası. Kaldır bacağını. Kaldır. Bacağını kaldır. Başka? Başka neresi? Neresi kaşınıyor? Hani? Göster. Göster. Neresi? Burası. Başka? Yok. Hadi. Hadi.
Aleykümselam.
Tamam.
Burası Türkiye Rize Ardeşen Beyazkaya Köyü.
Tamam hadi git. Hadi git.
Telefonu alınca bana verince dedi ki abi sorulardan sıkıldım.
Yok, sorulardan sıkılmadım. Kolum ağrıdı biraz. Dur.